Sosyal Lig'de hayalindeki kadroyu kurmak için ek bütçe ihtiyacın varsa bunu takım gelirlerini arttırarak gerçekleştirebilirsin. Bu konuda sana en büyük destek Petrol Ofisi'nden geliyor. Petrol Ofisi istasyonlarından ücretsiz pozitif kart edinip aktifleştirdikten sonra Sosyal Lig hesabına tanımlarsan anında 10 milyon euro ek bütçe kalıcı olarak senin oluyor. Üstelik tanımladığın kartınla yakıt alışverişi yaparsan da ek bütçe kazanabiliyorsun. Her 10 TL'lik yakıt alışverişin için 500 bin euro haftalık ek bütçe anında hesabına geçiyor. En fazla 400 TL'lik yakıt alışverişi karşılığında 20 milyon euroya dek kazanabildiğin bu bütçenin bir fikstür haftasında geçerli olduğunu da unutma. Sosyal Lig'de ek takım gelirleri sağlamak bu kadarla da sınırlı değil. Bu sezon uygulamaya her gün girip her gün kazanmak da mümkün. Oyuna giriş yaptığın her gün özel 500 bin euro haftalık ek bütçe kazanabilir, Quiz'de günün sorusuna doğru cevap vererek bu kazancını 1 milyon euroya çıkartabilirsin. Böylece bu yeniliklerle her hafta 7 milyon euroya kadar ek bütçe yaratma şansına sahip oluyorsun. Dahası da var. Futbol Kahini'nde her fikstür haftasındaki 3'ten fazla doğru tahminin için kademeli olarak artan 500 bin eurodan 7,5 milyon euroya dek haftalık ek bütçe seni bekliyor. Bu sezonun yeni içeriklerinden Taraftar Ligi de bütçene katkıda bulunuyor. Taraftar Ligi'nde tuttuğun takımın tribününde yer alıp kulübünü her hafta puan durumunda ilk 3 sıraya taşırsan 3 milyon liraya varan ek bütçenin de sahibi olabiliyorsun. Ayrıca topladığın puanlara göre oluşan seviyene göre belirlenen stadyum bonusuyla 5 milyon euro elde edebilirsin. Ödülü bol, rekabeti bol, eğlencesi bol Sosyal Lig hemen indir, kazanmaya başla.